Bedava. Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Yasin. Bugün sizlerle kanalımızda bir videonun ikinci serisiyle sizlerleyim. Bir videonun ikinci serisiyle. Arkadaşlar Azerbaycan şarkıları gelsin demiştiniz. Veya da böyle dememiştiniz. Yasin Qaqaş, ne olar Azerbaycan mahnıları da gelsin daha ikincisi dediniz, geldi ve buradayım. İstediğiniz için buradayım. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Güzel bir beğeni gelirse 3. serisi de gelebilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada beni de Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar söylemek istediğim bir şey daha var sizler için. Instagram'dan veyahut da yorumlarda birkaç kişi de gördüm. Yasin abi sana destek olmak istiyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Zaten bana abone olarak, fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirterek, abone olarak, beğenerek en büyük destekçim oluyorsunuz zaten benim. Ek olarak yine de abi sana destek olmak istiyorum diyenler var. Bunun için de açıklama kısmına bir link bıraktım arkadaşlar. Oraya gidip de destek için bağışta bulunabilirsiniz. Sizler istediniz diye ben bunu koydum linke açıklama kısmına. Bunu kesinlikle kendim istemiyorum. Siz zaten benim abone olarak, beğenerek en büyük destekçimsiniz. Ek olarak destek olmak isteyenler var. Siz istersiniz de ben yapmaz mıyım dedim. Linki hemen açıklama kısmına bıraktım. Canlı yayınlarda da bağış sistemi açılacaktır. Örnek veriyorum, bağış atacaksınız. Orada da isminiz olacak ve yazmak istediğiniz birkaç satır olacaktır böyle. Bağışınızı açacaksınız. İsminiz oraya çıkacak ve yazdıklarınız da okunacaktır canlı yayında. Bunun gibi şeyler olacaktır. Oyun kanalımıza da abone olmadıysanız linkini aşağı bıraktım. Ve bağış linkimize de aşağı bıraktım. ByNoGame hesabınız varsa eğer. Yoksa açabilirsiniz oradan da. İndi necəsən mənsiz. Şəbnəm Tovuzlu. Bak bizim bu Azerbaycan kadınlarındaki ses tonu bir mükemmel oluyor ya. Ağır cinayet. Ağır cinayet.
Başdan ayağa yanır canım, sanki gelip çatıb kıyamet. Yeter artık öldür beni.
Naz eləmə.
Naz eləmə.
Qada mən alım qada mən.
Qadam mən alım, qadam mən alım, eləsən də az eləmə.
Çok seviyorum bu şarkıyı.
Ay qadam mən alım, qadam mən alım, eləsən də az eləmə. Gəl yanıma.
Ve Üzeyir. Bak bu adam harbiden de sevilecek bir adam. Yani mükemmel şarkıları var, güzel şarkıları var. İşte bir iki böyle hani diyorlar ama her insanda var o. Yarala beni. Kabe.
Mükemmel. Ki bu bir de Azerbaycan şarkısı değil. Rauf Faik. Rus şarkısı. Var hala şarkı listemde var benim de. Oynatma listemde var bu şarkı benim. Sen de yanarsın. Yegane.
Səni insan sanmışdım, yandım elə yandım. Bax gələr bir gün sən də yanarsan mənim kimi sən.
Şebnem Tovuzlu yine. Xəstəyəm.
Sevirəm elə belə, sənə vurğun, sənə xəstə.
Son yıllarda popüler olan sanatçılar benim bildiğim kadarıyla.
Eşqimi doyunca dadım qəmli mahnılara.
Bunu hiç bilmiyorum.
O baxışları çox sevirəm mən, ürəyindəki sözləri de ki
Bu da güzel ama hiç bilmiyorum. <laughs> Bu da güzel. Sana değiller. Arkadaşlar biliyorum kısa bir video oldu. Kısa bir şarkılar oldu. Son yıllardaki Azerbaycan'daki popüler olan top 10 şarkıdan birileriydi bunlar. Birileri derken top 10 şarkılardı. Devamı gelecektir. Boş bırakmak istemedim. Bu hafta ya da bugün videosuz kalmayın istedim. Çünkü video günüydü. Çarşamba ve pazar günleri saat 12'de. Ki bu saatte değişebilir. Aslında saat 3'e alın diyorsunuz. Abi çok erken oluyor. Biraz daha geç at dediniz. Olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum kısa bir video oldu. Bunun için kusura bakmayın. Yine belirtmek isterim, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenirsiniz. Bu arada fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomuzu izlemediyseniz şurada i butonu var, tıklayıp da gidebilirsiniz. Şu videolarımızı da izleyebilirsiniz. Herhalde burada olacaktır. Şuradan da oyun kanalımız, bu kanalımıza gidebilirsiniz. Ve hala destek olmak isteyenler varsa hemen ByNoGame hesabımı aşağı bıraktım. Gidip de oradan bağışta bulunabilirsiniz. Mecburi değil tabii ki. Şimdi derler hemen bak kendine pay biçiyor da neyse neyse. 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 Yormayın bu yakışıklı çocuğu. Yormayın şu güzelim suratı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Mutlulukla kalın. Kalın öyle.